Hepinize iyi akşamlar sayın seyirciler. Ankara'da son haftalarda gündeme gelen dilencilerin yeni taktikleri herkesi şaşkına uğrattı. Dilenciler restoranların önüne gidip önce bayılma taklidi yapıyor. Sonra vicdanlı insanlara yemek ısmarlatıyorlar. İşte şaşırtan görüntüler karşımızda.
Ay inanılır gibi değil.
Ay dur.
Bir de bilerek hep yemek yerlerinin önünde bayılıyor.
Ay inanamıyorum gerçekten yeni taktikleri.
Ay ay.
Ay ay ay. Görüyorsun değil mi kadını? Sabahtan beri herkes aynı şeyi yapıyorlar ya.
Arkadaşlar.
İnanılır gibi.
Ay inanamıyorum.
Ay boş verin ya. Yok yok numara yapıyor. Sabahtan beri herkese gelip böyle yapıyor.
İnanamıyorum.
Boş verin ya gerçekten. Allah akıl fikir
Kalk kalk.
Ama iyi mi acaba ya?
versin.
Bir kaldırsaydık yerinden.
Yok bırak ya, sabahtan beri herkes aynı şeyi yapıyor. Boş verin, boş verin hanımefendi.
Görüyorsunuz. Bakın inanmayın.
Yeni taktikleri de bu herhalde. İnanılır gibi değil ya.
Bilerek
Ay ama
Saçmalık.
bilerek yemek yerlerinin önünde yatıyorlar. İnanmayın. Bu adamın nasıl bu kadar başarı elde ettiğini bir türlü anlamıyorum ya.
vallahi ben de anlayamıyorum. Çok saçma.
İzlediğiniz için teşekkürler sayın seyirciler. Tekrar görüşmek üzere.
Bu adamın kekeme oluşu hiçbir şeyi değiştirmiyor.
Evet vallahi ben de anlamıyorum ama millet çok fazla izliyor, helal olsun.
Yine harika bir iş çıkarttın. Tebrik ederim abicim.